Abla geliyor. Abla geliyor. Abla geliyor. Abla geldi. Bak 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 bak. Bak.
Abi kapatın arayı. Girmesin burada.
Geldi. Bayan sürücü. Bir olaya ben şahit olmuştum. Dün e, ben aracımı sanayiye, sanayiye götürürken bir tane yan tarafta, yan dükkanda bir bayan bir erkek e, tartışmalarını gördüm. Bayan orada sinirlenince aracı iki üç defa dükkana girip çıkarken ben de olaya şahit oldum. Öyle e, çok panikti ama bayan bayağı sinirlenmişti. Sinir krizi geçiriyordu. Duyduğuma kadarıyla kocasıydı. Boşanma aşamasındaydı. Galiba öyle dediler. Ben de öyle şahit oldum. Polisler geldi, ondan sonra olay orada sakinleşti. Herkes sakinleşti, yoluna gittiler öyle.